Bu şey dezenfektan kolonya kullanıyor.
Kolonya kullanıyoruz. Kolonya daha iyidir diye kolonya kullanıyoruz.
Aynen aşağı yukarı aynı görevi. Bunları zaten belli zamanda temizliyorsunuz. Evet. Direkt gerek yapmışsınız. Bunlar da herhalde kullanımlı. Çok teşekkür ederiz. Yapmış olduğumuz denetimlerde gerekli emniyeti ve düzeni, tertibi sağlamışsınız.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Tüm personel arkadaşlara teşekkür ederiz. Ayrıca size de çok teşekkür ederiz. Yine denetimleriniz devam edecektir.
Evet efendim.
Hayırlı işler diliyoruz. İyi günler diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun bilgileriniz için.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz denetimleriniz için. Halkımızın sağlığı da bu yönde çok güzel oluyor.
Elinizde eldiven var. Aha, şey yaparken, yani sunum yaparken,
Paket yaparken, servis yaparken
bir masada normalde 4 kişilik olan masayı siz çapraz şeklinde aralarda zaten mesafe de var.
iki kişilik yaptık. Hem mesafemiz, sosyal mesafemiz de korunmakta.
Çünkü şunlar tamam çok iyi olmuş ama şunun ikisi hemen yan yana olsa şurada oturduğu zaman mesafe kalmış.
Kaldıralım birini.
Size zahmet bunu ayarlarsak.
Kaldıralım bir tanesini. Tamam, kaldır.
Aha, burayı da direkt zaten şey yapmışsınız.
Burayı da yaptırdık bu şekil.
Kolay gelsin ustam. Zaten unları şeye koymuyoruz. Teşekkür ederiz o konuda. Yerle teması yok, direkt tahta var.
835 gram.
Aynen. Adana bir gün servisini ustam. Doğru.
Memur Bey arkadaşlar da geldi, denetimlerini yaptı. İçerideki hijyen olayı gördü, temizliği gördü. El değmeden yapılan ekmekleri gördüler. Bu pandemiden dolayı hijyenin ne kadar iyi olması bizim açımızdan da iyi, halkımız açısından da çok iyi. Bu denetimlerin sık sık yapılması hepimizin sağlığı için çok güzel. Yani ara sıra bu denetimlerin bu şekilde yapılması bizim için iyi olur. Çünkü hijyen üretilmesi halkın efendime söyleyeyim sağlığının olması demektir. Onun için elimizden gelen gayreti göstermeye devam ediyoruz. Tüm esnafımız da biz de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bundan dolayı da Şehitkamil Belediye'mize çok teşekkür ediyorum.
Malum pandemi döneminde sıkıntılar çok fazla var. Halk sağlığı için arkadaşların gördüğün gibi maskeler, eldivenler, arkadaşlar dikkat ettiriyoruz bunlara halkımızın sağlığı için. Gelen müşterilerimizin ateşini ölçüyoruz. Ateşi yüksek olan müşterilerimizi uyarıyoruz. Abi diyoruz dışarıda bir iki dakika bir dinlen. Belki arabada sıcak çıkmıştır diye.
İçeriye ateşi yüksek olan müşterilerimizi almıyoruz. Diğer müşterilerimizin sağlığı için masa aralıklarımızı açtık. Her masanın arasında ikişer metre koyduk biz garanti olsun işimiz diye. Masa kaldırdık. Fazla masalarımızı kaldırdık hep. Hep bunlar halk sağlığı için. Bunlar da önemli şeyler. Bu şekilde yani. Halk sağlığı için her türlü önlemimizi alıyoruz. Zabıta ekiplerimiz sürekli geliyorlar. Sürekli teftişler. Özellikle bu pandemi döneminden sonra çok fazla dikkat etmeye başladılar. Bizler de kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz bu konuda. Her türlü konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani ekiplerimiz çok fazla üzerinde duruyorlar bu konunun üzerinde.
Burası muhakkak. Gidiş yerinin girişinde de yerlerde mesafeyi belirten ibarelerin olması lazım. Sunum yapan arkadaşımızın elinde muhakkak ki eldiven olsun.